Bir isimden bahsedeceğim. Kimdir? Müge Anlı. Hanımefendi uzun yıllardan beridir işte malum programını çekiyor. Öncesinde ne iş yapıyordu ya da ne yapıyordu? Magazin programı sunuyordu. Bildiğiniz magazin. O onu yapmış, bu bunu yapmış. Dedikodu programı aslında. Saçma sapan şeyler. Neden çektim bu videoyu? Biliyorsunuz 2 senedir bu İsrail-Filistin meselesi var. Filistin'in, Gazze'nin neler çektiğini dünya biliyor zaten. Ne sesler çıkıyor falan. Sevgili Müge Anlı ne yapmıştı? Stüdyosunda Doritos Chips. Senin ne işin var Doritos Chips'te ya? Hani sen alkışlanan bir kadınsın. Alkışlanan bir bireysin. Bir de her şey, her yetki sendeymiş gibi ağzına geleni söyleyebiliyorsun. Konu programın içeriği değil. Fazla horozlanmak, fazla konuşmak vesaire çok can sıkıcı. Bir de boykot yapmayan insanı anlayamıyorum ben. Her şeye dikkat etmek gerekiyor. Ben yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Bu bir sosyal sorumluluk. Dünya için geçerli bir şey. Yani Doritos'ta senin ne işin var ya? Ne işin var senin Doritos'ta? Ya çok saçma. Dikkat etmek gerekiyor. Ya ben bu konuda duyar kasmıyorum ve dikkatliyim gerçekten ve kınıyorum. Saygılar.